Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. İkamet salate imaiddin. İkamet salate imauddin. Namaz dinin direğidir buyuruyor Peygamber Efendimiz. Peygamber Zişan Aleyhisselatu Vesselam bir kişinin evinin önünden bir ırmak aksa, o ırmakta günde beş kere yıkansa o kişide kir kalır mı diye buyurduğunda ashab-ı kiramda kalmaz ya Resulallah diyor. İşte namazını kılan bir mümin de böyle ne yapar? Temizlenir. Namaz ve cihat belli başına ikisi en büyük ibadetlerden biridir. Namazın içinde Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allah'a hamd, Peygamber Efendimiz'e salatu selam, ümmeti Muhammed'e dua, anne babaya dua. Namaz ne yapıyor? Zikirlerin hepsini bir arada cem ediyor. Namaz toplayıcıdır. Namaz insanları ne yapar? Kötülükten alıkoyar. Allah yolunda cihat etmek, Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam bir kötülük gördüğünüzde onu elinizle düzeltin. Elinizle düzeltemiyorsanız dilinizle düzeltin. Dilinizle düzeltemiyorsanız bunu kalbinizle buğz edin. Kalple buğz etmek imanın en zayıf noktasıdır. Bugün Filistin'de Müslüman kardeşlerimiz ne yapıyorlar? Eziliyor. Elimizden ne geliyor? Elimizden gelen Facebook'ta veya şeyde kanallarda elimizden geldiği kadar bunu elimizden ne yaparız? Duyurabiliriz. Dilimizde ne yapabiliriz? Anlatabiliriz. Kalpten buğz etmek ise işte bu Yahudiler oradaki Müslüman kardeşlerimize eziyet ediyorlar diye bunu kalpten geçirmek ise ne oluyor? İmanın en zayıf noktası oluyor. O yüzden imanımızın artması için kalbimizin kalbi selim sahibi olması lazım. Mahmud Sami Ramazanoğlu Kaddesallahu sırrı aliye, insanın vücudunda bir et parçası vardır diyor Peygamber Zişan Aleyhisselatü Vesselam. Eğer o et parçası düzgün olursa tüm vücut da düzgün olur. Onun için insanın kalbinin ne yapması lazım? Allah'la beraber olması lazım. Allah-u Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri kalbe çok büyük bir önem veriyor ve kalp Allahu Teala'nın nazargahıdır. Allahümme eslih ümmeti Muhammed, Allahümme merhem ümmeti Muhammed, Allahümme ferriçen ümmeti Muhammed. Ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinike ve taatike biyetike İslam. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin ifadesiyle bu alemde hak ile batıl, muhik ile mubtil, mez ile katışma halinde bulunduğu ve korkunç bir benzeniş içinde ayın ve öbürü gayın kut gayr kutupları belirttiği için bunları ayıklamak ve hayal melekesine bağlanacağı kutbu gösterebilmek deveye hendek yerine deniz, atma, deniz atlatmaktan daha zordur. Demek ki insanın Allahu Zülcelal'e ve Tekaddes Hazretlerine tabi olması